Eşit kollu terazi üzerinde K, L, N cisimleri ve özdeş M kütleli cisimler şekillerdeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin kütleleri MK, ML ve MN arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi birinci terazide bakın sol kefede K artı 2M kütlesi var. Bu L kütlesine eşitmiş. İkinci terazide ise N kütlesi K artı 3M kütlesine eşit olur. Bakın bu durumda L büyüktür K diyebiliriz. N büyüktür K diyebiliriz. Bakın N K artı 3M'e eşitken L ise K artı 2M'e eşit. Bu durumda L de N'den küçüktür. Bu durumda N büyüktür, L büyüktür, K olur. Kütle ilişkisi. Doğru cevap bakıyoruz. D seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap D seçeneği olur.